Eyvallah. Ee, nasip illaki sahibini bulurmuş. Sünnet merasiminden sizin de nasibinize bunlar düştü.
Hocam inşallah nasibimiz hep böyle tatlı olur.
<laughs> İnşallah, inşallah.
Ee hocam kiminin acısı kiminin tatlısı.
Selamün aleyküm.
Oo, aleykümselam hocam.
Maşallah ziyafet mi vardır?
Buyurun, buyurun. Siz de nasiplenin.
Eyvallah. Bismillahirrahmanirrahim.
Talebelerle hasbihal ederdik hocam. Laflarken şöyle bir niyet hasıl oldu. Yetim ve muhtaç sabilere biz de bir şey yapalım deriz. Ama indilik yalnızca bir niyet tabii.
Bundan hala niyet mi olur hocam? Hem niyet deyip geçmeyin. Bakın ne buyurmuştur Peygamber Efendimiz. Bize Malik Yahya bin Zeyd'den, o da Muhammed bin İbrahim'den, o da Alkame bin Vakkas'tan, o da Umer'den haber verdi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Ameller niyetlere göredir. Her bir kimesne için ancak niyet ettiği şey vardır. Binaenaleyh biz de her zaman
Hocam lafınızı balla keserim. Affınızı sığınırım. Malik Yahya bin Zeyd'den değil, bin Said'den rivayet etmiştir.
Yahya bin Zeyd'dir hocam, iyi bilirim ben.
Buhari Hazretlerinin sahihinde geçer bu hadis. İyi hatırlarım. Yahya bin Said'dir hocam.
Siz ne dersiniz Mustafa hocam? Kendi dersimi bana mı belletirsiniz?
Estağfurullah hocam, sakin olun. Maksadımız hayırdır.
Hayır yanlışta ısrar mı demektir? E siz böyle ederseniz talebeleriniz ne edecek? Zaten başımıza ne geldiyse bu cahilane ısrardan gelir.
O nasıl sözdür hocam? Cahil mi olduk şimdi?
Ya ne oldunuz? Alim mi oldunuz? Bir de kendinize hocayım dersiniz.
Bu münazara işi şirazenizi bozmuş. Bir lahza dahi sizinle aynı havayı teneffüs etmem bundan gayrı.